Herkese merhabalar, ben Timur. Bugün sizlerle beraber Moyu Magic Rainbow Ball'un kutusunu yapacağız. Evet, şu an gördüğünüz küpümsü şeyi e, Rusya'dan satın aldık. altı yüz rubleye. Dolar, dolar karşılığını şuraya bırakıyorum. Moyu'nun ürettiği bir, ne diyeyim ben buna, bulmacaymış, zeka oyuncağıymış. Magic Rainbow Ball diye geçiyor. Bunu zaten birçok e, büyük YouTuber'ın videolarını görmüşsünüzdür. Bu şu oyuncağın üç boyutlu hali denilebilir. Burada amacımız bu deliği deliğe öbür topları sokarak, yani renk, her rengi kendi rengine yerleştirmek. Yine dediğim üzere Moyu'nun küpü on iki tane delik varmış. Açmaya geçebiliriz. Ve diyecek bir şeyim daha var. Bildiğiniz üzere ben Rusya'dayım. Bundan dolayı videolarımı <laughs> böyle bir arka planda çekmek zorunda kalıyorum. Normalde bildiğiniz üzere beyaz arka planımız var. Ee, maalesef radyo arka planında video çekmek zorunda kaldım. Bu haftalık böyle bir şey, kusura bakmayın. Evet, şu anda oyuncağımızı açtık. Bulmacamızı. Evet, öncelikle fark ettiğim şey bir tane delik var. Zaten bunu biliyorsunuzdur. Ve içinde pamuk, yani nasıl diyeyim, yumuşak bir şey var. Bu topları buradan iterek böyle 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 deliklerini değiştiriyorsunuz. Ve on iki tane delik var. Hedefiniz her rengi kendi deliğine yerleştirmek. Böyle karıştırıyoruz. Karıştırıp geleceğim ben şimdi. Şu an karıştırdım. Yeterince karıştırmış olduğumu düşünüyorum. Bir beş dakikadır falan karıştırıyorum. Ee, şimdi başlayacağım. Hedefim on dakikanın altında bir süre yapmak. Timer kapanmasın yeter. Hadi o zaman başlayalım. Kontrol ediyorum. Bitmiş mi? Evet, bitti. bir dakika yirmi bir saniye. Düşündüğümden biraz daha kolaymış. O kadar zor değilmiş. Yapması çok zevkli bir şeydi. Yani değişik bir şey en azından. Bir küp markasının böyle değişik bir şey yapması enteresan bir şey. Mesela Gun falan olsa böyle değişik bir şey yapacağını düşünmüyorum. Moyu belki yapar işte. <laughs> Sadece Moyu yapar. Evet, videoyu buraya kadar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yine söylüyorum, bir videoda çekilişimiz olacak. Abone olun. Herkese bye.